Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sevdo. Bugün 8 aboneye özel bir mod tanıtım videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Bununla Survivor'lar artık daha zor olacak. Şimdi hemen fazla uzatmadan videoya başlayalım. Gördüğünüz gibi altta hayvanlarımız var. Bu hayvanların yerine geçmiş canavarlarımız var arkadaşlar. Bir dakika, Ocelot'ta yoktu. Hangisinde vardı? Nerede o? Ha, burada, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta tavuğumuzdan başlıyoruz. Bu şekilde bir deve kuşuna benzer bir şeye dönüşüyor arkadaşlar. Daha sonra ineğimiz bu şekilde aslanla akrebin karışımı bir şeye dönüşüyor. Tabi bunlar bize Survivor'da saldırıyor. Pardon, koyunda bir şey yok. Mushroom yine bu aslanın daha büyüğü ve de daha kırmızısı böyle. Yarasa böyle bir ejderhaya dönüşüyor. Gördüğünüz üzere. Bunlar Ghast'ın fırlattığı ateş toplarından fırlatıyorlar. Daha sonra burada işte atlarımız. Bu şekilde atlar var arkadaşlar. Bunlar farklı farklı tek boynuzlu at gibi gösteriyorlar. Bu Creeper arkadaşlar ağaç olmuş ve bu bizi kötü yaratıklardan koruyor. Enderman ise gördüğünüz gibi arkadaşlar kötü yaratığa saldırıyor. Bu Enderman'ler de bu şekilde bir şey olmuş. Bu Yunan mitolojisinde olan bir yaratık. Spider ise akrep olmuş arkadaşlar. Daha sonra kurtta da vardı sanırım. Kurta bakayım, var mıydı? Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar kurt da daha büyümüş ve daha beyazlaşmış bir şekilde karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Daha sonra da başka var mı diye bakıyorum arkadaşlar. Şunlara da bakayım, yok. Evet arkadaşlar, modumuz böyleydi. Bir de son olarak şöyle bir şey var. Bu da arkadaşlar Snowball'in kartopunun yerine geçiyor. Uzun süre bastığınızda gördüğünüz gibi yıldırım çakıyor arkadaşlar. Bu şekilde de bir özellik vermişler. Bunu arkadaşlar siz yüklediğinizde, yani bu modu araştırdım arkadaşlar ben. Bir şeyi var. Skeleton aslında Zeus olacakmış. Yapamamışlar. Şu şekilde o yıldırım falan çaktıracakmış. Yani izlediğim bununla ilgili videolarda izlediğimde öyleydi yani. Ama ben onu kuramadım. Neyse arkadaşlar, bu modun açıklama kısmında da linki var. Oradan yine siz indirip Survivor'larınızı daha zorlu hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla bu şekilde mod tanıtım videosu gelmesini istiyorsanız videoya like atarak bunu sağlayabilirsiniz. Sağ alttaki buton sorarak da kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler.